Beğendin mi anacığım? Senin yemeklerinin yerini tutamaz ama.
Beğendim beğendim ama çok yedim. İnşallah gece dolanmam sonra. Kızım sen gene bir şey yememişsin.
Önden yediklerim tıkadı herhalde anne de.
Sevmediysen başka bir şey söyleyelim.
Sağ ol Salih, canım bir şey istemiyor.
Hasta filan değilsin değil mi?
Yo değilim. De tuvalet neredeydi burada abi?
İleride sağda, istersen götüreyim seni.
Yok sen zahmet etme, ben giderim.
Salih, bu yeni tırların siparişini vereli epey oldu. Ne zaman gelecekler?
Boş ver bunları şimdi Yılmaz. Sonra konuşuruz. Şimdi Mualla teyzenin canını sıkmayalım.
Annemin canı yeterince sıkıldı zaten. Anacığım? Anacığım burada mısın?
Ha? Ne dedin Yılmaz, duymamışım.
Gitme bu kadar kızın üstüne. Bir şey yok. Kolay değil yaşadıkları.
Öyle de elimde değil işte.
Kız gene iyi, bakma sen. Bize bir şey belli etmemeye çalışıyor ama iyi. Bir sade, iki tane orta kahve. Fahri içer miydi?
O da orta içer.
Tamam, bir orta daha.
Peki efendim.
Ay neyse, şu boşanma işini de kazasız belasız atlattık.
Vallahi Cemil bütün pürüzleri halledip gitmiş. Yoksa bu kadar hızlı olmazdı.
Nerede acaba?
Memleketini aradım.
Aa, hiç söylemiyorsun Yılmaz, aşk olsun.
E bulamadım, bulsam söylerdim zaten. Sana da kahve söyledik.
Ay, sağ ol abi.
Neyin var kızım? Hasta mısın?
Yok canım, nereden çıkardın anne?
Yani biraz solgun görünüyorsun da.
Yok bir şey yok anne.
Anne tatlı seçelim mi?
Hah. Ee, sen seçseydin Yılmaz.
Hem bana seçtiği hem kendi kalkıyor. <laughs>
Dalgacı şey.
İyi misin gerçekten?
İyiyim tabii.
Ay. Ne oldu?
Bir şey yok, sakarlık yaptım. Bir şey yok dedim. Hadi sen git yat.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi günler.
Merhaba.
Doktor İlhan Bey'le randevum vardı.
Tabii bir saniye.
Elif Tekiner.
Hı hı. İlhan Bey, Elif Tekiner geldi. Tamam efendim. Buyurun efendim, sizi bekliyor doktor bey.
Nerede?
Üst katta.
Buyurun. Ee, Elif Hanım, sizden bazı tahliller isteyeceğim. Ee, bu tahlil sonuçları çıkınca laboratuvardan alır bana getirirsiniz.
Ne zaman sonuç alırım?
Akşamüstü sonucunu alırsınız.
Önemli bir şey mi?
Aa, yo yo, önemli bir şey yok. Tahlil sonuçları çıkınca daha net konuşuruz. Buyurun efendim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Akşamüstü görüşürüz doktor bey.
Görüşmek üzere.
Biraz beklemeniz gerekiyor. İsterseniz şöyle oturabilirsiniz.
Merhaba Elif.
Merhaba Fahriye. Hasta mısın?
Yok. Kan şekerimi ölçtürmem gerekti de. Neyse her şey normalmiş. Sen ne yapıyorsun burada?
Doktor birkaç tahlil istedi. Ne çıktı bilmiyorum ama önemli bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Demek hala eski mahallendeki doktora geliyorsun.
Evet. Boşanmışsın. İyi misin?
Bizim mahallede haber ne çabuk yayılıyor. Evet, iyiyim. Zaten kimse için sürpriz olmadı.
İnşallah artık her şey yolunda gider.
İnşallah.
Elif Hanım, doktor bey sizi bekliyor.
Tamam.
Hadi sen geç kalma.
Tamam, sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sana da.
Elif Hanım, tahlilleriniz hazır. Doktor Bey sizi bekliyor.
Teşekkürler.
Elif Hanım, sizden bu kadar tahlil istememin sebebi bir baş dönmesi şikayetiyle başvurmuştunuz bize. E, bu tahlil sonuçlarına göre önemli bir sorununuz yok. E, ve durumu net olarak açıklıyor. Size güzel bir haberim var. Bir bebek bekliyorsunuz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.